Evet sevgili YouTube takipçilerim. Bugün yine Fethiye'deyim. Bugün üç yıldır gidip geliyorum buraya ve bugün ilk defa Kral Amintaş'ın e, mezarlarına çıktım. Arkamda görüyorsunuz. Harika bir yer ve karşımda muhteşem Fethiye manzarası. Burası Karagözler, e, tersanenin olduğu yer. Karşı taraf arkası Boncuklu Koyu. Burası e, Şövalye Adası. Burası komple Foça Mahallesi, işte e, Tuzla Mahallesi var. Diğer mahalleler var arkadaşlar. Burası şey oluyor, e, kordon oluyor ve arkamda tabii ki Kral Amintaş mezarları. Gördüğünüz gibi muhteşem bir doğa. Buraya zamanında nasıl gelmişler? Bu taşları oymuşlar ve mezarlar yapmışlar arkadaşlar. O kadar güzel serin ki burası. Ve böyle merdivenleri var buraya. Tabii ki bu merdivenler sonradan yapılmış. Böyle iniliyor yavaş yavaş. İncir ağaçları var ama incirler de yok şu anda. Şu manzarayı izlemek için bile buraya girilebilir. Dikkatimi çeken şey e, burası çok temiz gördüm. Gerçekten çöp falan yok. Koruma altında. Girişte e, şey var. E, müracaat mı diyorlar? Arkadaşlar müze kartınız varsa ücretsiz bir şekilde girebiliyorsunuz. Eğer yoksa üç euro giriş ücreti. Böyle bunları görebiliyorsunuz. Şu tarafta da var. Buradan görülmüyor ama e, oraya da gitmek gerekiyor tabii ki. Ama ben gidemeyeceğim. O taraf sıcak olduğu için maalesef gidemeyeceğim. Burayı görmem bile benim için çok güzel. <laughs> Kaç yıldır Fethiye'ye gidip geliyorum. Buraya çıkmadım, onu fark ettim. Tesadüf bir şekilde şimdi aşağıya gelmiştim. Ee, bir tane derneğe, Muhacirler Derneği diye, Rüfet'in karşısında ee, bir hayır işi vardı, Allah kabul etsin. Onları yaptım oradan. Dedim yol beni buraya getirdi. Çünkü düz yoldu. Enban, yani girişler, e, gidiş yok, giriş var. O yüzden böyle buraya geldik. Demek ki nasip bugünmüş. Böyle arkadaşlar bir de yukarıdan çekeyim. Harika. Evet, gezilere devam. Oya Maşalı ile yollarda devam ediyor. Şimdi Perihan teyzemi yanına gidiyorum. Onu akrabası düşmüş, bacağını kırmış devlet hastanesine. Onu şeye götüreceğim. E, hasta ziyaretine. Onu da zaten yarın e, hastanede ameliyat ettireceğiz. Göz gözlerinin katarak ameliyatı. O yüzden bir on gün falan da onunla ilgileneceğim arkadaşlar. Ondan sonra gezileri devam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle son şeyimi göstereyim.